Merhaba sevgili öğrenciler. Yarı yıl kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de 2023 çıkmış soruları çözüyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda diyor ki read the responses below. Aşağıdaki cevapları oku. Who refuses Kevin's invitation with no excuse? Hiçbir mazeret olmadan kim Kevin'in davetini reddediyor diyor. Burada Kevin demiş ki "Hi friends, what are you doing tonight?" Bu gece ne yapıyorsunuz? Would you like to go to the rock concert? Rock konserine gitmek ister misiniz diyor. Amy diyor ki "I love rock music but I can't join you tonight." Rock müziği çok severim ama bu gece sana katılamayacağım diyor. Herhangi bir mazeret bildirmemiş arkadaşlar. Muhtemelen cevap bu olacak ama diğerlerine de bakalım. That would be great but my cousin is coming. Bu harika olurdu ama kuzenim geliyor diyor. Selin ne diyor? I would love to come but I can't. I have to study. Gelmek isterdim ama gelemeyeceğim, çalışmak zorundayım diyor. David de diyor ki it sounds awesome but I have other plans. Bu kulağa çok hoş geliyor ama başka planlarım var diyor. Evet arkadaşlar, hepsi bir mazeret sunuyor ama Amy herhangi bir mazeret sunmuyor. Sadece sana katılamayacağım diyor. Cevap bu yüzden Amy olacak arkadaşlar. İkinci soruya geçtik arkadaşlar. İkinci soruda diyor ki Susan asked her friends how to prepare a tomato sauce. Susan arkadaşlarına domates sosunu nasıl hazırlayacağını soruyor. Below you see her friends' responses. Aşağıda onun arkadaşlarının cevaplarını görüyorsun. Ted diyor ki I don't know how to cook. I can't help you. Nasıl pişirileceğini bilmiyorum. Bu yüzden sana yardım edemeyeceğim diyor.
Dylan diyor ki I will share my favorite recipe with you. Seninle en favori tarifimi paylaşacağım diyor. I think you will like it. Bence onu beğeneceksin diyor. Nelly diyor ki ask Pete. Pete'e sor, he knows how to make a tomato sauce. O nasıl yapılacağını biliyor diyor. Pete de diyor ki chop the tomatoes and fry them in a pan. Domatesleri doğra ve bir tavada kızart diyor. Sorumuzda ne istemiş arkadaşlar? According to the responses above, yukarıdaki cevaplara göre who says something about the process of making a tomato sauce? Kim domates sosu yapma süreci hakkında bir şeyler söylüyor diyor. Arkadaşlar Ted bilmiyorum demişti zaten. Dylan da favori şeyini, tarifini paylaşan söylemişti. Nelly ben bilmiyorum, Pete biliyor diyordu. Pete de diyor ki domatesleri doğra ve onları bir tavada kızartıyor. Yani süreçten bahsediyor arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Pete oldu. Cevap D. Üçüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Soruda diyor ki which of the following is the teacher's question? Aşağıdakilerden hangisi öğretmenin sorusudur diyor. İşte bu yukarıda herkes bir cevap vermiş arkadaşlar. Öğretmen de bir soru sormuş ki bu arkadaşlar ona cevap vermişler. Ortak bir soru bulmamız gerekiyor. Hepsine uyacak arkadaşlar. Jess, Mark, Steve and Anne gave the following answer to their teacher's question. Bu arkadaşlar öğretmenlerine bu cevapları vermişler. Jess diyor ki I practice my English. İngilizcemi pratik yapıyorum. Mark diyor ki I read the news on different, different websites. Farklı internet siteleri üzerinde haberleri okurum diyor. Steve diyor ki I play online games. Online oyunlar oynarım diyor. Anne de diyor ki I do shopping. Alışveriş yaparım. Peki bunların hepsine karşılık gelecek bir soru bulmamız gerekiyor. How do you connect to the internet? İnternete nasıl bağlanırsın? Burada öyle bir cevap yok buna karşılık gelecek arkadaşlar. B'de de diyor ki what is your favorite online game? Senin en favori online oyunun hangisi diyor. C'de diyor ki what do you usually do on the internet? İnternette genellikle ne yaparsın diyor arkadaşlar. Bu cevabımız olacak arkadaşlar. Zaten hepsi bir şey söylemiş. İngilizcemi practice ederim. Haberleri okurum, oyun oynarım, alışveriş yaparım diye herkes buna uygun bir cevap vermiş. Bu yüzden cevabımız C oldu. D'de de diyor ki how much time do you spend online after school? Okuldan sonra ne kadar süre online olursun diyor. Cevap C arkadaşlar.
Dördüncü soruya geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruda bir okuma parçası var. Sanırım bir mesaj. Dear Jane, thanks for your invitation. Davetin için teşekkürler. It would be great to come to your party tonight. Bu gece senin partine gelmek harika olurdu. And see our high school friends ve bizim lise arkadaşlarımızı görmek harika olurdu. But I'm going to Istanbul. Ama İstanbul'a gidiyorum this evening. Bu akşam. Bye Lisa. Evet. Soruda ne diyor arkadaşlar? According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre why did Lisa write this email? Yani bu e-maili neden yazmış diye soruyor. Arkadaşlar burada bir reddetme var yani. Daveti reddediyor. Bakalım arkada aşağıda buna uygun bir şey var mı? Bir parti organize etme diyor. Ondan sonra ikincisinde de arkadaşlar Jane'in davetini reddetme diyor. Büyük ihtimal cevap bu. C'de de diyor ki Jane'i İstanbul'a davet etme diyor. D'de de parti hakkında bilgi verme diyor. Cevabımız B oldu arkadaşlar. Evet, 5. soruya geldik arkadaşlar. Jessica invites her friends to her sister's birthday party on Sunday evening. Pazar akşamı Jessica arkadaşlarını kardeşinin doğum günü partisine davet ediyor. Below you see her friends' responses to Jessica's invitation. Aşağıda da arkadaşların onun davetine olan cevaplarını görüyorsun diyor. Betty demiş ki arkadaşlar, thanks but my parents, ama önce bir soruyu okuyalım arkadaşlar. Who refuses the invitation because she has a plan with her family? Kim diyor ailesiyle bir planı olduğu için daveti reddediyor diyor. Bakalım arkadaşlar. Betty demiş ki thanks but my parents and I are going to a concert at 8 p.m. on Sunday. Arkadaşlar cevabımız bu. Teşekkürler ama diyor ben ebeveynlerimle saat 8'de bir konsere gideceğim diyor. Parents burada işte aile yerine geçiyor arkadaşlar. Kim ailesiyle bir plan olduğu için reddediyor diye soruyor ya. Parents de ebeveynler ve kendisi aile oluyor. Cevap B, Betty arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. That sounds good but I have to study for my English exam. Kulağa çok hoş geliyor ama İngilizce sınavıma çalışmam gerekiyor diyor.
Linda ne diyor? Thank you for inviting me. I will come to the party. Burada da arkadaşlar herhangi bir reddetme yok. Davetin için teşekkür ederim. Partiye geleceğim diyor. Sally ne demiş arkadaşlar? That would be really great. I like parties and I will be there. Bu da orada olacağını söylüyor. Bu da kabul ediyor. Reddetme de yok. Ailesiyle ilgili bir plan da yok. Ailesiyle geleceğini söylüyor. I will be there with my family. Ailemle orada olacağım diyor arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Betty'nin olduğu A şıkkı. Altıncı soruya geldik arkadaşlar. Below you see some parts of four different phone conversation. Aşağıda dört farklı telefon görüşmesinin bazı bölümlerini görüyorsun diyor. Soruda ne istemiş arkadaşlar? Which two people finish their phone conversation? Hangi iki kişi telefon görüşmesini bitiriyor diyor. Yani bir vedalaşma falan olması gerekiyor arkadaşlar burada. Birinci kutucukta diyor ki hello, this is Nora calling. Ben Nora. May I speak to John? John'la konuşabilir miyim? Hello Nora, this is Jake. What's up? Jake de diyor ki ben Jake, ne haber diyor. Burada herhangi bir vedalaşma yok arkadaşlar, bitirme ya da. İkinci kutuya bakalım arkadaşlar. İkinci kutuda diyor ki I have a message for Mr. Smith. Mr. Smith için bir mesajım var. Kate de diyor ki all right, I'm ready to take your message. Senin mesajını almak için hazırım diyor. Burada da herhangi bir veda falan bir şey yok arkadaşlar. Üçüncü kutucuğa bakıyoruz. Burada diyor ki could you tell him to call me back? Beni geri aramasını söyleyebilir misiniz diyor. Tom da diyor ki sorry, can you repeat it? Affedersiniz, tekrar edebilir misiniz diyor. I didn't hear you well. Sizi iyi duyamadım diyor. Burada da herhangi bir veda falan yok arkadaşlar. Son kutucuğa bakalım arkadaşlar. Thanks, see you later. Teşekkürler, sonra görüşürüz. Max de diyor ki okay, talk to you soon, take care. Kendine iyi bak diyor. Arkadaşlar burada bir vedalaşma var. Joe ve Max burada vedalaşıyorlar. Bu yüzden cevabımız D oldu. Yedinci soruya geldik arkadaşlar. Yedinci soruda diyor ki which of the following does not complete the conversation above? Yukarıdaki bunlardan hangisi yukarıdaki konuşmayı tamamlamaz diyor. Yani uygun olmaz bu şu boşluğa gelecek. Hangisi buraya uygun olmaz diyor arkadaşlar. Hello, this is Mr. Johnson calling. Ben Mr. Johnson. May I speak to Mr. Potter, please? Mr. Potter'la konuşabilir miyim lütfen? Sekreter de diyor ki hello Mr. John. Boşluk. Would you like to leave a message for him? Onun için bir mesaj bırakmak ister misiniz diyor.
Arkadaşlar, burada demek ki yani ya çok meşgul ya da burada yok yani. Buraya öyle bir şey gelmesi lazım. Biz gelmeyecek olanı bulacağız. A şıkkında diyor ki I can't put you through to him now. He has gone out. Yani sizi bağlayamayacağım, o çıktı diyor. Bu gelir. Cevap bu değil. B'de diyor ki I will get him now. Hold on please. Sizi bağlayacağım. Bekleyin lütfen diyor. Ama daha da sonrasında da mesaj bırakmak ister misiniz diye sorar mı? Sormaz. O yüzden cevabımız B olacak. C'de ne demiş? He is not available at the moment. Şu anda burada değil diyor. He is talking to a customer at the moment. Şu anda bir müşteriyle konuşuyor diyor. Evet arkadaşlar, cevabımız kesinlikle B. 8'e bakalım arkadaşlar. Rules for creating a password. Bir şifre oluşturmak için kurallar. Birinci kural arkadaşlar, use three letters and three numbers in your password. Üç tane harf, üç tane de numara kullan diyor. Don't use your name in your password. Şifrende ismini kullanma diyor. Mike, Nancy, Robert and Dan have created the following password for their accounts. Bu arkadaşlar hesapları için bir tane şifre oluşturmuşlar. Bakalım doğru oluşturmuşlar mı? Kurallara uymuşlar mı? Mike'ın şifresi arkadaşlar yani 3 tane harf, 3 tane de rakam olması gerekiyordu ama uymuyor. Nancy'ninkine bakalım arkadaşlar. Nancy'de de 2 tane harf var. 3 tane olması gerekiyordu. Robert'ınkine bakalım. 3 tane harf var. 3 tane de rakam var arkadaşlar. Robert'ınki doğru. Dan'inkine bakalım arkadaşlar. Dan'de 3 harf var. 3 tane rakam var ama Dan kendi ismini kullanmış. Bu yüzden olmuyor. Cevap Robert arkadaşlar. C. Dokuzuncu soruya geldik arkadaşlar. Read the conversation below. Aşağıdaki görüşmeyi oku. Soruda ne diyor arkadaşlar? According to the conversation above. Yukarıdaki sohbete, görüşmeye göre which two people state that they know how to make pizza? Hangi iki kişi pizza yapmayı biliyor diyor. Bakalım Diana demiş ki let's eat pizza. Hadi pizza yiyelim. There is a new pizza restaurant on Main Street. Ana caddede bir tane pizza restoranı var. Yani bu bilmiyor arkadaşlar.
Are you sure? I don't like their pizza. Emin misin? Ben onların pizzalarını sevmiyorum. Bu da pizza yapmayı bilmiyor arkadaşlar. Sarah'ya bakalım. Sarah diyor ki why don't we make it at home? Neden onu evde yapmıyoruz? It is the best thing I can cook. Pişirebildiğim en iyi şey diyor. Bu biliyor arkadaşlar. Maria'ya bakalım. Maria da diyor ki yes, it is really easy. Evet, gerçekten çok kolay. That's what I bake on Saturdays. Cumartesileri pişiririm diyor. I will help you. Sana yardım edeceğim. Arkadaşlar Sarah ve Maria biliyor. Sarah ve Maria'nın olduğu şık A şıkkı arkadaşlar. Cevabımız A oldu. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Son soruda diyor ki read the conversation below. Aşağıdaki görüşmeyi, sohbeti oku. Ondan sonra soruda ne istemiş bakalım. According to the conversation above, which of the following is correct? Hangisi doğru diyor. Burayı okuyacağız arkadaşlar. Aşağıdaki verilenlerden de hangisi doğru onu bulacağız. Jenny diyor ki Hi Clara, Alice and I are going to watch a movie in my house tomorrow. Would you like to join us? Merhaba diyor Carla. Alice ve ben bir film izleyeceğiz benim evimde yarın. Bize katılmak ister misin diyor. Carla ne diyor arkadaşlar? Oh, I have to study for my exam but I can't say no. Sınava çalışmam gerekiyor ama hayır diyemeyeceğim to your invitation, senin davetine. Could you give me your address please? Bana adresini verebilir misin lütfen? Jenny de diyor ki Alice can pick you up. Alice seni alabilir diyor. She knows the address. O adresi biliyor. Carla da diyor ki harika olur diyor. Bakalım arkadaşlar. A'da diyor ki Alice doesn't know Jenny's address but Carla know. Carla bilmiyor arkadaşlar. Burada diyor ki Carla biliyor diyor ama Carla bilmiyor. Give me your address diyor. Bana adresini ver diyor. A değil. Biz doğru olanı bulacağız. B'de Carla and Jenny will go to Alice's house. Carla ve Jenny Alice'in evine gidecek diyor. Hayır, parti Jenny'nin evinde olacak. Jenny'nin evinde olacak arkadaşlar. Bu da olmadı. 3'e bakalım arkadaşlar. C şıkkına bakalım. Alice, Carla and Jenny will watch the movie together. Bu üç arkadaş birlikte film izleyecekler. Evet, bu doğru arkadaşlar. D'de de diyor ki Jenny doesn't want to study for the exam. Jenny Carla'yla ders çalışmak istemiyor diyor. Ne alakası var yani? Çok alakasız oldu bu da. Cevabımız C arkadaşlar.
Bakalım, evet. Burada da cevap anahtarımız var arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. En yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.